İnne rabbakum, sizin Rabbiniz, leraufun rahim. Çok size karşı sevgi dolu, müşfik ve esirgeyendir. İnne rabbakum kesinlikle leraufun rahim. En son bu ifadeyi ele alıyorduk, aldık hatta. Allah Azze ve Celle'nin bize hitaben doğrudan bunu açıklıkla söylemesi, iltifaten söylemesi, bunu gıyaben değil siz üzerinden söylemesi, bunu biz insanların dahi yapmakta çoğu zaman çekindiğimiz, yüzüne karşı sevgimizi ifade etmekten, yüzüne karşı ilgimizi, alakamızı, esirgeyişimizi, dikkatimizi, özenimizi, hatta verdiğimiz önemi dahi söylemekten çoğu zaman imtina ediyoruz ve ilginç şekilde bu imtinamızın arkasında da bazen gurur saklı oluyor. Sanki küçük düşermişiz gibi, bazen çok sevdiğimiz ebeveynimize karşı bile. Halbuki küçük düşmek, onur, gurur yapmak söz konusuysa eğer, kişinin sevgisini ifadesinde esirgeyişini, verdiği öne, atfettiği önemi, kıymeti dile getirmesinde böyle bir şey engel oluyorsa, ki çok garip böyle bir şeyin engel olması, o zaman وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ, göklerde ve yerde kibriyanın kendisine aldığı, kendisine olduğu Allah Azze ve Celle, El-Kebirul Muteal diye zatını tarif eden, en yüce, en aşkın olan Allah Azze ve Celle, El-Aliyyul Azim, yüce ve aşkın olan o yegane kudret, böyle bir şeyi, bize verdiği önemi, bize olan esirgeyişini, bize olan alakasını, düşkünlüğünü, sevgisini, verdiği kıymeti yüzümüze ifade etmekten imtina etmemiş. İnne rabbekum leraufun rahim. Sizin Rabbiniz muhakkak size karşı çok rauftur ve sizi çok, çok esirgemektedir. Demek ki böyle bir şeyle kurulan alaka şeytani bir şey. O bizim birbirimize duygularımızı doğru ifade etmemize engel olmak için bunu bir miktar onur kaybına, bir miktar gururdan yana aşınmaya yol açacak vehmini bize yaşatıyor ki böylece duygularımızı samimiyetle ifade edemeyelim.
İçimizde kalsın, iletişimimiz bozulsun. İnne şeytane yenzagu beynehum. Cenab-ı Hak ve kul li'ibadi yekulu lleti hiye ahsen. Kullarıma söyle, en güzelini söylesinler. İnne şeytane yenzagu beynehum. Şeytan aralarını bozmaya, aralarında problem oluşturmaya çalışır. Kullar en doğrusunu en güzel şekilde ifade ederlerse ki bunu en fazla duygularımız hak ediyor. Duygularımızı en doğru, en sağlıklı, en güzel şekilde ifade edersek bu karşı tarafla iletişimimizi sağlamlaştıracak. Şeytanın arka planda onu aleyhimizde, bizi onun aleyhinde kışkırtmasına mani olacaktır. Nice kardeş var ki birbirlerine aslında duygusal olarak diplerde bir yerlerde sevgi duyuyorlar. Fakat bakıyorsunuz bu sevgi gah biri kanser olunca ortaya çıkıyor, gah birinin başına büyük musibet gelince. Bunu ifade etmeye engel, bunu açıktan söylemeye engel her neyse bunun makul bir tarafı yok. Onurla, gururla hiç alakası olmaması gerekir. Korkarım ki bu şeytandan. Çünkü eğer bu kişi alçaltacak olsaydı Yüce Allah Azze ve Celle bize karşı böyle bir ifadeyi asla kullanmazdı. İnne rabbakum, sizin Rabbiniz var ya, la raufun, kesinlikle çok rauftur, çok müşfik size karşı, ağır yükleri bile elinizde bırakmayıp alıp onları taşıyacak güçlü hayvanlar yarattı. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ. Biz Adem'in çocuklarını üstün tuttuk, mükerrem ikramda bulunduk onlara, karada da denizde de onları taşıdık. Ayakları vardı ama zorlanmasınlar diye biz taşınacak, taşıyacakları, taşınabilecekleri araçları ve bu araçları oluşturabilecekleri istidatları, akledişleri, zekayı onlarda var ettik. Allah Azze ve Celle Adem oğluna olan verdiği önem,